موكب النور دعانا، أقدموا دارت رحانا، عروة الدين تنادي وأخانا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel arham innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kulû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdaqal hadisi kitabullah ve hayrel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnar. Amma ba'd. Değerli Müslümanlar, geçen hafta hutbemizde hatırlayacağınız üzere arşın gölgesinde gölgelenen 7 sınıf insandan bahsediyorduk. En son iki sınıf insanı anlatmıştık. Hiçbir gölgenin olmadığı bir zamanda kıyamet gününde Allah Azze ve Celle 7 sınıf insanı kendi arşının gölgesinde gölgelendirecek demiştik. Ve ilk iki kısmı işlemiştik. Birincisi adil olan imamdı. İkincisi de gençliğini Allah'a ibadetle geçiren genç. Üçüncü kısım ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Raculun kalbuhu muallakun fil mesacid. O adam ki kalbi mescitlere derinden bağlıdır. Değerli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle bizlere içerisinde sadece kendisine ibadet edilen, kendisine hiçbir şeye ortak koşulmayan, bid'atlerden, şirklerden, küfürden, hurafelerden uzak durulan bir mescit bizlere değerli Müslümanlar ihsan etmiştir. Biz Müslümanlar da bu mescidin değerini çok iyi bilmemiz lazım ve Allah Azze ve Celle'nin bizlere vermiş olduğu en büyük nimetlerden bir tanesidir. Nitekim Müslim'de geçen bir hadiste Allah Resulü Selam diyor ki Allah'ın en sevdiği yerler mescitler, en fazla buğz ettiği, en fazla nefret etmiş olduğu yerler de çarşılardır, pazarlardır diyor. Allah Azze ve Celle bu gibi yerleri seviyorsa bizler de bu gibi yerleri sevmemiz, bu gibi yerlere değer vermemiz, bu gibi yerleri önemsememiz değerli Müslümanlar gerekmektedir. Ve yine dediğimiz gibi Allah Azze ve Celle bizlere bunu nasip etmekle bizlere çok büyük bir nimet bahşetmiştir. Çünkü buralar Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin sağanak sağanak yağmış olduğu yerlerdir. Bizler de Müslümanlar olarak Allah'ın rahmetine çokça muhtaç olaraktan bu gibi yerleri sevmemiz, bu gibi yerleri kalbimizin merkezine almamız ve bu gibi yerlere önem göstermemiz değerli Müslümanlar gerekmektedir. Yine mescitler biz Müslümanlar için çok büyük bir fırsattır. Çok büyük bir fırsat. Cennete gidecek olan yolda ve cehennemden uzak duracak olan yolda büyük bir fırsattır.
Ki bizler evimizden çıkıp mescide gelmiş olduğumuzda atmış olduğumuz her adımda bile bizi Allah'a yakınlaştıran ecirler vardır değerli Müslümanlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste buyuruyor ki kişi diyor mescide geldiğinde namaz kılmadığında bile ona namaz sevabı vardır. Hani kişi mescitte oturduğunda namaz kılmadığında bile ona namaz sevabı vardır. Yanındakilere eziyet etmedikçe, yanındaki insanlara eza verecek bir şey yapmadıkça ve abdestini bozmadıkça melekler onlar hakkında şöyle dua ederler. Ya Rabbi sen bu kulunun günahlarını bağışla, buna merhamet et ve bu kulunu tövbeye muvaffak kıl diye değerli Müslümanlar melekler dua ederler bizim adımıza. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste diyor ki kişi bir rekat bir namazı, mescitte bir namazı bitirdikten sonra yerinde oturur, yanındakilerine eza vermeden ikinci namazı beklerse o sanki Allah yolunda nöbet tutmuş gibidir diyor. Sanki Allah yolunda nöbet tutmuş gibi sevabı vardır değerli Müslümanlar. Onun için bizler Müslümanlar olarak madem buralar bizim için çok büyük fırsatlara sahipse, buralar bizim için büyük ecirlere değerli Müslümanlar bizim için sahipse o halde bizler bu gibi yerlere değer göstereceğiz. Bu gibi yerlere gidip geleceğiz. Yani Allah Azze ve Celle böyle bir yer nasip etmişken, mescit bizlere nasip etmişken bizler buralara kıymet etmezsek, bizler buralara değer vermezsek, bizler buralara önem göstermez isek o halde Allah Azze ve Celle bu vermiş olduğu nimeti bizden çekip tekrardan değerli Müslümanlar geri alacaktır. Başka bir hadiste yine mescidin faziletiyle alakalı Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki bir kişi mescitte oturur, namazını kılar, yanındaki kişilere eziyet vermezse ve 40 gün boyunca 40 gün boyunca ilk olarak gelir namazda imamın arkasında saf tutarsa o kişiye diyor iki tane beraat vardır. İki tane beraat vardır. Nedir bu beraat? Birincisi nifaktan kurtulma beraatı. Yani o kişi artık münafık olmaz diyor Allah Resulü Selam. 40 gün boyunca ilk olarak gelir 5 vakit namazı mescitte kılarsa. Nifak beraatı vardır. İkincisi ise cehennemden beraat vardır ona. Yani ona cehennem ateşi dokunmayacaktır diyor. Böyle değerli Müslümanlar bizim kendisiyle tehlikeye düşmüş olduğumuz, kendisiyle bizim böyle yani perişan olacağımız, korkudan böyle ürpereceğimiz nifak ve cehennemden beraat mescitte 40 gün değerli Müslümanlar namaz kılmaya Allah Resulü Aleyhisselam bağlamıştır ve kim bunu yaparsa Allah Resulü ona beraat vereceğini söylemiştir. O halde bizler bu hususta mescitlere değer vermemiz gerekiyor. Mescitlere önem vermemiz gerekiyor ve sevmemiz gerekiyor.
Dördüncü kısım ise Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki raculani tehabbe fillahi ictema'a aleyhi ve tefarraka aleyhi. O iki adam ki beraber geldiklerinde Allah Azze ve Celle'nin sevgisi üzere beraber, beraber bir araya gelirler. Yine ayrıldıklarında Allah için bir araya, Allah için ayrılırlar. Yani sevdikleri zaman sevdiklerini Allah için severler. Buğz ettikleri zaman da, nefret ettikleri zaman da Allah için birbirinden nefret ederler diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi imanın en sağlam kulpudur. Allah Resulü diyor ki imanın en sağlam kulpu kişinin birbirini Allah için sevmesi ve birbirinden Allah için buğz etmesidir. Allah Azze ve Celle bizleri Müslüman kılmış ve bizleri birbirimize kardeş kılmış. Bizler İslam, Müslümanlar olarak bizler İslam kardeşiyiz. O halde bizler İslam kardeşiysek Allah Azze ve Celle bizleri birbirimize kardeş kılmışsa ve bizlerin sadece kendilerimizi sadece onun rızası için sevmemizi istemişse bizler bu hususa dikkat edeceğiz ve birbirimizi kesinlikle menfaatten dolayı sevmeyeceğiz. Birbirimizi birbirimizden çıkarımızdan dolayı, birbirimizden işte bir fayda edeceğimizden dolayı sevmeyeceğiz. Birbirimizi ırkımızdan dolayı sevmeyeceğiz. Birbirimizi seveceksek sadece ve sadece Allah için seveceğiz. Nefret ettiğimiz zaman da Allah için nefret edeceğiz. Seleften Yahya İbni Muaz diyor ki Allah için sevmenin alameti bir kişi sana kötülük yaptığı zaman, sana nefsine karşı, senin nefsine karşı kötülük yaptığı zaman ona karşı sevginin azalmaması, sana iyilik yaptığı zaman da mesela diyelim ki sana borç para veriyor mesela adam sana, kardeşin. Borç parayı mesela diyor ki sen bana bunu işte ödeyemedin, sana ben hibe ediyorum diyor. Buna karşı da diyor sevginin artmamasıdır diyor. Yani mesela bir adam sana iyilik yapıyor, buna karşı diyor sevginin artmamasıdır diyor. Sana iyilik yaptığı için, nefsine iyilik yaptığı için. Ama onu ne için sevmen gerekiyor? Sadece Allah için sevmen gerekiyor. Yani Allah onu Müslüman kılmış, Allah onu seninle beraber kardeş yapmış, aynı akideye sahipsin. İşte bid'atten, şirkten, küfürden Allah'a ortak koşmakta o beri olmuş. Bundan dolayı sen ne yapacaksın? Kardeşini seveceksin. Nitekim Allah Azze ve Celle ayetinde diyor ki, hani diyor sizler birbirinize bir zamanlar düşmandınız, Allah sizin kalplerinizi birbirine ısındırdı diyor. Gerçekten de öyle. Yani bizler Müslüman olmadan önce tefrika vardı, ayrılık vardı. Yani birisi diyor ben Kürdüm, birisi diyor ben Türk'üm, birisi diyor ben falanca partidenim, diğeri diyor ben falanca partidenim. Böyle böyle ayrılıklar vardı, anlaşmazlıklar vardı. Sonra Allah Azze ve Celle aynı akideye sahip olmakla, aynı inanca sahip olmakla beraber bizlerin kalplerini birbirine ısındırdı ve bizleri İslam kardeşi yaptı. İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki Allah Azze ve Celle kıyamet günü nida edecek. Kıyamet günü herkesin içerisinde, herkesin dehşete düşmüş olduğu o kıyamet gününde Allah Azze ve Celle nida edecek ve seslenecek. Diyecek ki birbirini sadece benim için seven ve birbirinden benim için uzak duran, nefret eden kullarım buraya gelsin. Ben onları hiçbir gölgenin olmadığı bir zamanda arşımın gölgesinde gölgelendireceğim diyecek. Yani böyle bir şerefe nail olmak ancak insanların birbirini Allah için sevmesi ve birbirinden Allah için buğz etmesi gerekmektedir. Ve buna şöyle bir mana da verebiliriz. Sevdiğini Allah için sevmek, nefret ettiğin zaman da Allah için nefret etmek, Allah'ın sevdiklerini sevmek, Allah'ın nefret ettiklerinden de nefret etmek. Allah Azze ve Celle kimleri seviyor? Allah Azze ve Celle Müslümanları, iman edenleri, takva ehli olanları, kendi yolunda cihat edenleri, mallarından, canlarından infak edenleri Allah Azze ve Celle seviyor. Allah Azze ve Celle kimlerden nefret ediyor? Tağutlardan, belamlardan, hakkı gizleyenlerden, kafirlerden, kendi dinini az bir paha karşılığında satanlardan Allah Azze ve Celle nefret ediyor. O halde bizler de ne yapacağız? Müslümanları, infak edenleri, Allah yolunda cihad edenleri seveceğiz. Onları seveceğiz, onlara sevgi besleyeceğiz ve tağutlardan, belamlardan, kafirlerden bizler uzak duracağız. Bizler onlardan nefret edeceğiz. Çünkü Allah da onlardan nefret ediyor. Müslüman olan insan Allah'ın sevdiğini sever, Allah'ın nefret ettiğinden de nefret edendir. Allah Azze ve Celle bizleri bu kısımdan olan kişilerden olmayı bizlere nasip etsin. Allah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr illa lezîne amenu ve amilus salihati ve tevassav bil hakki ve tevassav bis sabr.